Evet.
Ebru Hanım var hattımızda. Ebru Hanım
Merhabalar, iyi günler Nur Hanım.
merhaba, hoş geldiniz.
Hayırlı yayınlar, hayırlı
Çok
Sağ olun.
Ramazanlar diliyorum.
teşekkürler. Buyurunuz.
Ee, merhaba Mehmet Emin Bey. Hemen ben rüyama gireyim. Ee, rüyamda üzüm bağına girmişim. Ee, ve yeşillikler vardı ve ben e, bağdan üzüm kopartıyorum. Ee, arkadaşım vardı, arkadaşıma veriyorum. Onun eşine veriyorum. Onun arkadaşlarına dağıtıyorum rüyamda. Hani üzümü net gördüm. Ee, yorum sizden, sizden <laughs> öyle bir rüya gördüm yani.
Rüyada üzüm görmek ne demek?
Evet. Şimdi biz ne dedik?
Evet.
Mevsimine göre. Mesela kışın bile üzümü görebiliriz. Mesela şimdi biz yaza giriyoruz ama üzüm yaz meyvesi olduğu için Allah nasip ederse yazın sizin çok istediğiniz bir muradınızla alakalı gelişme elde etmenize, yeşil yaprakların olması duanızın kabul olmasına, muradınızın hasıl olmasına, arkadaşlarınıza üzüm ikram etmeniz onlardan fayda görmenize delalet eder.
İnşallah.
Hazreti Yusuf ne demiştir? Kendisi mübarek. Cezaevinde hatırlarsanız dedi ki bir tanesi ben kralın şarapçısıyım dedi. Üzüm sıkar ona veririm. Dedi ki sen tekrardan o görevine geri döneceksin. Üzüm nedir? Üzüm olumlulukları te- temsil eder yani. Ama ne zaman? Yazın.
Peki teşekkür ediyoruz Ebru Hanım'a.
Evet.
Ee, yaz ola hayrola.
Evet.
İnşallah güzel haberler alsın.
<laughs> Evet. Evet.
Elçin Hanım Bursa'dan arıyor bizi. Hoş geldiniz Elçin Hanım.
Hoş buldum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese.
Buyurunuz. Çok teşekkür ediyoruz hepimize. Dinliyoruz rüyanızı.
Ee, Ben rüyamda evimin beşik gibi sallandığını gördüm. Deprem olduğunu gördüm. Yanımda teyzem vardı. Teyzemin kucağında bebeğim vardı. Ve bebeğim gülüyordu. Ee, depremin durması için gözlerimi kapattım. Durmadı. Hani bekliyorum durmasını. Ondan sonra gözlerimi açtım. Bir süre daha devam etti. Daha sonra deprem bitince eşimi aradım. Makinenin başında o parmağını kaptır, dengesini kaybedip de parmaklarını kaptırmasın diyorum.
Hı hı.
Hmm.
O anda birden uyandım zaten.
Teyzenizin orada olması Allah nasip ederse ailece kendi evinizde yaşamış olduğunuz bir sıkıntı varsa bunu aşacağınıza eğer böyle bir sıkıntı yoksa bir kadının dedikodu yapacağına bir sıkıntı yaratacağına ama evladınızın hürmetine bunun ortadan kalkacağına sizin orada diyorsunuz ya aradığımda işte elini makineye kaptırmasın diye aramışım rüyamda.
İnşallah.
İşte burada ne yapmanız gerekiyor? Sabırlı bir şekilde bekleyerek rüyanızın atlatılmasını ya da bu sıkıntıyı aşacağınız göre beklemeniz gerekiyor.
Ve mutlaka bir sabır karşımıza çıkıyor.
Ve sıkıntı aşılacak. Evet. Aynen.
Peki Merve Hanım'ı şimdi alalım hemen e, canlı yayınımıza. Merve Hanım Aydın'dan arıyor bizi. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Alo merhaba.
Merhabalar buyurun.
Hocam merhaba, Nur Hanım merhaba.
Evet.
Sizi çok seviyorum her sabah izliyorum sevgiyle.
Çok teşekkürler.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ ol.
Hepimize buyurun.
Ee, Ben rüyamda e, annemin evinden beyaz bir ata binerek e, çarşıya indiğimi gördüm yavaş yavaş. Atı incecik bir kırmızı yularla e, tutuyordum.
Hı hı.
E, Sonra baktım çarşı çok kalabalık. Hemen atı hızla e, sürerek geriye annemin evine geriye döndüm. E, Döndüğümde atın ayaklarından şöyle hafif bir e, çamur, e, cılık bir çamur
Bir soru sorabilir miyim? Derya Hanım bir soru sorabilir miyim?
Merve,
aktığını gördüm.
Merve Hanım mı?
Merve Hanım bir dakika. Şimdi hocam bir şey yakaladı ki bir soru sormak
Efendim?
Evet.
istiyor. Hemen size bir soru soracak.
Evet.
Buyurun.
Şimdi atı atın ipi ne renkli efendim?
Kırmızı.
Tamam.
Kırmızı bir ince bir iple tutuyordum.
Bir soru soracağım size.
Evet.
Ee, bekarsanız da dikkat etmeniz gerekiyor. Evliyseniz de dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bir muallakta kalınan askıda olan bir durum var.
Evet.
Evli misiniz, bekar mısınız? Önce onu alayım.
Ee, yeni ayrıldım eşimden. Şu anda bekarım.
Gördünüz mü?
Hı hı.
Bakın gördünüz mü? Heh. Çünkü bu rüya tehlikeyi arz ediyordu bize. Onun için sordum size hani nişanlı mısınız, evli misiniz? Çünkü arada kaldım ben. Burada atın eğerin ipi ben her zaman size söylüyorum.
Evet.
Evlilikle alakalı ne olursa olsun kırmızı renk, turuncu renk gördüğünüzde bilin ki tehlike arz eder. Atın üzerinde olmanız ve atla beraber annenizin evine geri dönmeniz ne olursa olsun kızım yine Allahu Teala haklı olan sen olduğun için yine seninle beraber yine de ayrılan kişi pişman olup ayağına geri gelecek. Artık gidip gitmemesi sana kalmış. Evet.
Giden ge- ayağımı geri gelecekse niye gidiyor? Ben de hiç anlamıyorum yani bu işleri.
Şimdi araya araya husumet girdiği zaman o bir şeyler yapar, bu bir şeyler yapar. Hani derler ya bir salataya bile limonu sıktığımızda güzel olur. Fazla sıktığımızda salatanın tadını alamayız.
Ne demiş atalarımız?
Ha, aşırı.
Azı karar, çoğu zarar.
Çok zarar. Evet.
Her şeyin eee, kararında olanı güzel.
Evet. Kararı. Evet. Evet.
Hocam ama yani nereden yakaladınız? Durdurdu ve dedi ki bir problem var mı?
Evet. Evet. Çünkü arz ediyor.
Sıradaki seyircimizin bakın.
Buyurun.
Başım, iyi yayınlar.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Ee, Rüyamda sürekli ilkokul arkadaşımla e, aynı okuldayız.
Hı.
E, Her zaman bu rüyayı sürekli tekrar tekrar görüyorum.
Bir soru sorabilir miyim?
Bunu sormak istiyorum. Buyurun.
Siz bazı şeyleri kafanıza biraz fazla mı takıyorsunuz?
<laughs> Aynen. Biraz fazla takıyorum.
Bazı şeyleri kafasına fazla takmayan bir kadın gösterin bana.
Ama yok şimdi bu küçük şeyi de büyütüyor. Pireyi de büyütüyor yani. Onun için sordum.
Ah,
Ha.
Yani,
Nasıl?
Çok çok mu detaycısınızdır? Böyle en ufak şeyleri bile çok kendinize sorun mu edinirsiniz?
Aa, ya her şeyi sorun etmem aslında ama bilmiyorum. Bazı şeyler de hep kafamda takılı olabiliyor.
Hı.
yani küçük şeyi büyütebiliyor bu kardeşimiz.
Anlatsın mı rüyanı?
Ee, bir, bir sıkıntı var.
Evet bazen.
Bir sıkıntı var kardeşim.
Evet.
Bu sıkıntı aşılacak. Lütfen e, sabırla beklemenizi istiyorum.
İnşallah.
Çünkü eğer sabretmez de bu sıkıntıyı başkalarına anlatırsanız iş büyür.
Hı hı.
O yüzden yerinizde kalın.
Anladım.
Kimseye bir şey anlatmayın. Bu olay çözülecektir inşallah.
Ne olur Gönül Hanım bu uyarıyı yok dikkate alın.
Evet, evet. Evinde çünkü bu sıkıntı, bu sıkıntı aşılacak inşallah.
Peki teşekkür ediyoruz.
Evet.
Şimdi de Ankara'dan Sinan Bey'i bağlıyoruz. Sinan Bey,
Buyursunlar.
Alo.
hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nur Hanım. Nasılsınız?
Buyurun dinliyoruz siz. İyi sağ olun. Umarız siz de iyisiniz.
Ee, size de hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar. Buyurun.
Ben şimdi rüyamda şey babamın halasının oğlundan 3 kilo bal aldığımı gördüm.
Sağ olun. Heh. Nereden aldınız?
Ee, babamın halasının oğlundan.
Evet.
Babanızın halasının oğlundan 3 kilo bal aldınız.
Evet.
Evet. 3 kilo bal aldım. Balın kilosuna 50 milyon demişti. 50 TL yani.
Tamam.
E Ben dedim ki param yok şu anda sonra verin dedim. O da olur dedi yani.
Bu ay, bu ay 5. ay çok dikkat edin. Size büyüklerinizden bir mal kalabilir. İlerleyen zaman içerisinde büyüklerinizden bir fayda görebilirsiniz. Ama yine ortalık karıştıran bir takım kişiler olabilir. Sabırlı olun, rızkınızla alakalı genişlemeler olacak kardeşim. Bir de bal dinine bağlı olursa insan duaları geri çevrilmeyeceğini gösterir.
Aynı güzel.
Evet.
Anladım.
Kardeşim eğer hattaysanız rızkınız genişliyor.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz Sinan Bey. Sağ olun.
Evet.
Demek ki rüyada görülen bal bu anlama geliyor.
Bu anlama gelir evet.
Rızkın genişlenmesine, ağız tatlılığına İnşallah Allah'ım.
Genişlemesine evet. Ve nedir? Hani diyor ki dinine biraz daha müsamaha göstermesi gerektiğine, bağlanması gerektiğine, Allah'a yönelmesi gerektiğine.
O da bir uyarıcı niteliğinde o zaman.
Allah bazen evet, evet. Mesela hayırlı evlada bile işaret ediyor bal. O balı yeme tekniğidir. Yani yiyorsan, açıyorsan, kavanozdaysa, herhangi bir şeydeyse bunlarla alakalı değişebiliyor.
Hı hı. Peki.
Mesela düdüklü tencerenin içerisinde bal görmek.
Ha.
İleri yaş grubu olan bir hanımefendiden çok büyük bir menfaat ve fayda görmeye delalet eder.
Tavada görürsek bal.
Tavada görürsek 30-35 yaş arası, 40 yaş arası bir insandan fayda göreceğimizi gösterir.
Kavanozun içinde bal görmek.
Bir beyefendiden Allah nasip ederse yani büyüklerinizden ama o kadar dede demiyorum bak. Büyüklerinizden baban olur, amcan olur. Bunlardan bir fayda göreceğini gösterir.
Hocam harikasınız ya.
Evet.
Bu kadar bilgiyi nasıl aklınızda tutuyorsunuz? Vallahi helal olsun. Zehra Hanım hatta mısınız?
Haftayım.
Hoş geldiniz.
Günaydın hocam.
Buyurunuz.
Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ee, ben rüyama geçeyim.
Evet dinliyoruz. Buyurun.
Ee, ben e, iki gün önce yani pazar günü bu rüyayı gördüm ve etkisinde de kaldım yani.
Hı.
Ee, hocam daha önce hani e, bir oturduğum eski kira evinde bu rüyada yani. Rüyamda eskiden oturduğum eve gittim. Daha doğrusu bir komşuya gittim eşimle. Sonra e, komşunun hizmetçisi çıktı. Onlar evde değil dediler. Biz de gitmedik. Aşağı indim. Eskiden oturduğum eve indim. Yani sözde benim aklıma öyle geliyor. Ben diyorum aa bak ben eskiden burada oturuyordum. İçeri girdim dedim ya bak ben bir sürü eşyalarımı bu evde unutmuşum. Ben nasıl unutmuşum bunları? Bak yediğim e, kapların yemekleri halen burada. Biz burada balık yemiştik. Sonra mutfağa girdim hani dedim aa ben fritözüm ve fritöz çok yağlıydı. Kap kaşıklarım çok kirliydi. Dedim ben bunları hepsini burada mı unutmuşum?
Sonra odaya geçtim. Bir sürü affedersen çamaşırlarımız hiç kullanılmamış. Eşimin benim. Ben dedim al bak bunları giy biz bunları hepsini burada unutmuşuz. E, o kadar açtım ki açlığım bile aklıma gelmedi. Çocuklarım uyudu. Ben de öyle harıl harıl eve girmişim bakıyorum.
Zehra Hanım bir soru soracağım.
Evet hocam buyurun.
Sizin ya da çevrenizde kim bir yuvasında sıkıntı yaşıyor?
Evet. Ee, bilmiyorum hocam şu an.
Çok dikkat edin. Fritöz dediniz değil mi? Yağlıydı, berbat bir şekildeydi ve kirli elbiseler var demiştiniz.
Evet hocam fritöz yani e, çok güzel ama yağlıydı.
Dedikodu ve laf var yani. Dedikodu ve laf var. Çok dikkat etmeniz gerekiyor.
E,
Hatta mı?
Peki teşekkür ediyoruz Zehra Hanım. Bir şey soracak mısınız hocam?
Yok tamam. Dedikodu ve laf var. Eskiden kalma bir laf. Hani eski evde gördüm diyor. Taşınmışlar. Bir takım sıkıntılar var. Eğer oradan tekrardan laf o tarafa doğru gelebilir. Dedikodu olabilir. Zehra Hanım yerinde otursun. Yani eskilere fazla bakmasın, önüne baksın çocuklarıyla beraber.
Peki.
Kendisi için daha hayırlıdır.
O zaman hemen Fatma Hanım'ı alıyorum.
Buyursunlar.
Zehra Hanım'ı gönderip teşekkür ediyoruz.
Evet.
Uğurluyoruz Zehra Hanım'ı. Alo.
Alo.
Fatma Hanım buyurun. Canlı yayındasınız. Hoş geldiniz.
<laughs> Sağ olun Nur Hanım. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hocama da size de.
Çok teşekkür. Sağ olun
Sen.
Ben Rüyama geçeyim hemen.
hepimize. Lütfen.
Kimsenin vaktini almayayım. Rüyamda küçük küçük fareler gördüm. Ee, siyah beyazdı. Beş tane de altın yüzük gördüm. Sadece iki tanesini al- alabildim. O başka bu kadar.
Bir soru soracağım. E, bekar mısınız?
Buyurun hocam. Bileyim hocam. İki tane çocuğum var.
Allah bağışlasın da şimdi burada küçük farelerin beyaz ve siyah olması bir düğün ortamına gireceğinizi gösterir.
Amin.
Beş tane yüzük olması bu nasip olursa bu ayın içinde bir düğüne gideceksiniz. Eğer bekarım deseydiniz sizi orada gözetleyen biri olacaktı. Ama evliyim dediniz. Orada size ya da çocuklarınıza ufak bir göz değebilir. Ama göz aydınlığı haberi de sizi bekliyor. Fareler o kadar küçük korkunç e, korkunç değildir rüyalarda. Bazen korkarlar. Bunlardan e, büyük dediğimiz hani bu büyük lağım fareleri var. Onlara mesela e, İb- şey İbn Sir cardın der onlara. Cardın dediği zaman daha büyüktür. Onlar görüldüğünde rüyada korkulur.
Hmm.
Korkulacak bir durumun olmadığını gösteriyor. Bir düğün var önünde.
Genelde zaten hep şu düğünlerde nazar değiyor. Çünkü düğünlerde uzun zamandan beri görmediğin işte akrabanı, eşi dostu görüyorsun.
Evet. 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 Evet.
Herkes birbiriyle masalarda oturduğu zaman özellikle birbirinden haz etmeyen insan başka birisi girdiği zaman birbirini dürter. Bak görüyor musun? Şu şunu şu kimlerden? Bak ne olmuş? Onun çocuğu büyümüş, bilmem ne olmuştu. Gerçekten o düğün masalarında herkes birbirine bir bir gözden geçirir yani.
Aynen. Aynen. Ama bir neşeli ortama gidecek. Bir düğün var orada. Yani onlara düğün gözüküyor.
Ama Yusuf Hocam her zaman ne diyor? Nazar için felak ve nas.
Evet. Nas. Evet.
Ayetel Kürsü.
İkisi okunacak.
Okuyun, hiç korkmayın Allah'ın izniyle diyor.
Evet.
Allah kem gözlerden bizi sakınsın.
Ben her zaman şunu söylüyorum.
Şimdi stüdyomdan bir rüya alacağım hemen.
Yani evet.
Buyurun hocam.
Ben her zaman şunu söylüyorum. Diyorum ki yani mesela Birbirimizden bir şey isterken mesela Cenab-ı Allah'tan özel isteyelim. Yani kulların veremeyeceği bir şeyi Allah'tan isteyelim. Çünkü ancak Allah'ın gücü yeter onu vermeye.
Evet, şüphesiz.
Kul hiçbir şekilde bir şey vermez. Bize nasip olacaksa zaten nasip olur.
İşte biz Cuma günü yaptığımız, Yusuf hocamızla yaptığımız programda hepimiz birbirimiz için temiz ağızla birbirimize dua ediyoruz.
Evet. Evet.
Ben sizin için, siz benim için, seyirciler birbiri için. Kim var? Hoş geldiniz.
Bulduk. Hayırlı Ramazanlar Nur Hanım.
Çok teşekkürler.
Size de hocam hayırlı
Sağ olun. Sağ olun.
Buyurun.
Ramazanlar. Ee, hocam ben dün akşam rüyamda prematüre bir bebeğim olmuş. Kalabalığın içinde ölümcül bir vaziyette. Koşuyorum alıyorum kucağıma. Diyorum ne oldu diyorum tıkandı diyorlar. Ona güzel suyunu teneffüs yapıyorum ve ağzından pişmiş pilav alıyorum elime.
Hı.
Koyuyorum kağıdın içine. Yatırıyorum onu seviyorum yatırıyorum. Dönüyorum arkama bebeği almışlar. Ne oldu bu be- bebek nerede diyorum. Vefat etti. Nasıl öldü demin ay- yani ayılmıştı diyorum. Sen merak etme biz her şeyi hallettik. Defnettik sen rahat ol diyorlar ve ağlayarak uyandım.
Prematüre bir bebek doğdunuz.
Evet prematür küçük bebek ve benim oğlummuş oğlan çocuğu.
Yani e, gebelik süresi tamamlanmadan doğan bebek.
Evet evet
Evet. Şimdi bir soru soracağım size.
evet
Çünkü bu rüyaya göre çevrenizde ya da evlatlarınızda aranızda küçük bir soğukluk var mı?
evet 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 evet.
Var mı?
Ve bu düzelecek inşallah.
Biraz çok kötü çok kötü bir olay yaşadım evet.
Ay hocam inanamıyorum.
Evet yeni yaşadım. Yeni bitti zaten.
Atlatacaksınız efendim. Allah'ın izniyle evet, atlatacaksınız.
Üzereyim atlatmak üzereyim.
İnşallah her şey temize çıkacak, düze çıkacak, rahat olun. Evet.
Hocam müthişsiniz.
Estağfurullah.
Seyircilerime diyorum ki gelin diyorum size bakın burada rüyanızı karşılıklı hocama sorun.
Evet.
Rüyası, rüyanın neresinden anladınız peki? Ay ağlamayın ne olur.
Evet.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ağlamayın silin gözyaşlarınızı ne olur. Bir mikrofon versene seyircimize. Dünyada ölüm harici her şeyin bir çaresi var biliyorsunuz.
Evet çok duygusalım hemen ağlıyorum. Dünkü bayan yorumcu bayan da ağlıyordu hemen ağlamaya başladım bir de. Bayağı böyle üzüntü geçti ama dediğiniz aynısı oldu hocam.
Ama unutmayın üzüntüler insanı hasta eder.
Evet. Yani ben bilhassa sağ olun teşekkür ederim bana bunu verdiniz. Yani bunu öğrenmek istedim sizden. Rüyamla öğrenmek istedim.
İnsanın evet insanın evladından, çocuklarından, büyüklerinden, küçüklerinden en çok yakını Allah'tır. Allah size bu mesajı gönderiyorsa demek ki boş değildir yani.
Değil mi?
Tabii. Her şey yerine oturacak, pişman olacak.
Peki bu rüyayı bu rüyayı siz gördüğünüzde kendi kendinize nasıl yorumlamıştınız?
İlerisi daha da kötü olur dedim yani belki.
Ha, daha da kötü.
Yani olama yani dua ediyordum hep Rabbim diyorum inşallah düzelir.
Yok.
İşte o yüzden hocam diyor ki kıymetli hocam
Evet.
Estağfurullah.
hiçbir zaman rüyanızı kendiniz yorumlamayın.
Yorumlamayın. Evet.
Rüyanızı bir başkasına anlatmayın.
<clears throat> Evet. Evet.
Diyelim ki çok kötü bir rüya gördünüz. Hep büyüklerimiz der ki aç suyu anlat diye.
Evet. Faturalar çok geliyor şimdi bize.
Gerçekten
O yüzden suyu anlatmayın diyorum. Öyle bir şey yok. Aslında öyle bir şey yok.
yok mu? Faturalar çok geliyor.
Şunu söyleyeyim ben.
Heh.
Ee, şimdi rüyayı gördüğümüzde hani anlatın dediğimizde mesela sizi çekemeyen, kıskanan biri var.
Hı.
E birine kavuşmak istiyorsun.
Hı.
Rüyada bakıyorsun ki o karşındaki insan sana bir gül vermiş. Hemen arkadaşınla paylaşıyorsun. Ya sevdiğimi gördüm. Askerde e bana bir gül verdi. Bu ne? Bu neye çıkar? Kıskandığı zaman ne diyor? Yok ya siz barışamayacaksınız, kavuşamayacaksınız veyahut da gelmeyecek veyahut olmayacak. Peki o kardeşimiz nedir o rüyanın dahilinde? Ha, olmayacaksa ben o zaman boşu boşuna buna kafa yormayayım. Ne yapıyor? Başka birini bulmaya çalışıyor veyahut o işi yarı yolda bırakıyor. Halbuki olacak işi de bozmaya çalışıyor. Fakat işin sonunda ne ala ki ikinci plan her zaman Allah'tadır.
Tabii.
Cenab-ı Allah onu ona geç de olsa nasip ediyor.
Tabii.
Evet.
Senin bir planın vardır ama senin üzerinde bir plan daha vardır.
Evet. Daha vardır. Evet.
O yüzden hiçbir şey için dert etmemek lazım. Şimdi hayat.